Kendini en çok ne zaman yalnız hissettin?
Aynen, annemi kaybettiğim gündü.
4 gün önce.
O gün çok yalnızlık hissettim. Hiç kimsem yoktu o gün.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yaralı Ruhlar kanalımıza hoş geldiniz. Kalpten Kalbe programımızın birinci bölümündeyiz. Bu programda konuklarımıza bazı sorular soruyoruz. Sorduğumuz sorular ayrıştırıcı değil, birleştirici, kalbe dokunan, kalbe dokunan sorularla kalbe dokunan cevaplar alacağız inşallah. İlk konuğumuzu, birinci bölümümüzün ilk konuğunu birazdan kamera karşısına geçireceğiz. Ona bazı sorular soracağız. Kendisini tanıtacak. Ufak, tatlı, güzel, kendini anlattığı, kendi hayatını anlattığı, kendi acılarını, sevinçlerini, hüzünlerini anlattığı bir video olacak. Sizler de değerli izleyicilerimiz olarak kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz bizlere destek sağlamış olursunuz. Haydi röportaja. Evet Türkan abla, seni bir tanıyalım.
Ben Kastamonuluyum. Türkan Yılmaz. Depdepim. <laughs> 25 senedir İstanbul'dayım.
<laughs>
Bu işi çok sevdiğim için bu işi yapıyorum.
Evet, gözleme işini yapıyorsun değil mi abla? Gözleme işi yapıyorsun.
Aynen, evet. Kendi yerim, kendi dükkanım. İnşallah iyi olacak.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
10, hemen hemen 10.
Peki nereden gözleme? Bu gözleme merakı nereden geldi?
Çocukluktan gelen bir şey.
Çocukluktan gelen bir şey.
Evet.
Herhalde mutfağı seven bir insansın.
Biz Kastamonuluyuz. Aynen, yemek işini seviyorum ya.
Evet.
Kastamonulu olduğumuz için, hamur işini çok bildiğimiz için ondan böyle atıldım işte, yapmaya çalışıyorum. Daha daha iyi yere gelmeye çalışıyorum ama artık yaşım da ilerlediği için biraz da rahatsızım. Sanki bırakacak gibiyim.
Allah güç, kuvvet, sağlık, sıhhat versin.
Amin hepimize inşallah.
O zaman biz programımıza başlayalım abla. Evet abla. İlk sorumuz, hayatın boyunca seni en çok etkileyen şey neydir?
İnsanlarla mücadele.
İnsanlarla mücadele.
Evet. En çok yorulduğum konu.
Birçok kişinin yorulduğu konu aslında.
Aynen.
Sen de kendince haklısın abla. İkinci sorumuza geçiyoruz. Bugün geçmişe dönsen neyi farklı yapardın?
Bu 5 sene geriye mi gideyim, daha çok ileriye mi gideyim?
Nasıl istersen, geçmiş sende ne çağrıştırıyorsa.
Daha güzel okurdum.
Okul anlamında, mektep anlamında.
Okurdum. Aynen okurdum. Aynen daha daha iyi yerlerde çalışmayı isterdim.
Güzel abla. Şu an en çok neye hasretsin? Yani en çok neyi özlüyorsun?
Çocukları.
Kendi çocuklarını.
Çocuklar aynen.
He.
Çocukları daha çok özlüyorum. Başka şeyler değil de çocukları.
Anladım. Umarım Allah nice nice mutlu günlere hep beraber girmeyi görmeyi nasip eder abla.
Amin inşallah hepimize. Amin inşallah.
Kendini en çok ne zaman yalnız hissettin?
Şu son 4 gün önce.
4 gün önce.
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Yakın bir zamanmış hani.
Aynen. Annemi kaybettiğim gündü.
4 gün önce.
Aynen yalnızdım. Gidemedim. O gün çok yalnızlık hissettim. Hiç kimsem yoktu o gün. Cumartesiydi günlerden. İşte cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba bugün 5 gün olmuş. Yanımda çocuklar olsaydı beni götürürdü. Ben annemin cenazesine gidemedim. Yalnızlıktan.
Vallahi ablacığım başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim.
Rabbim geride kalanlara güç, kuvvet, sağlık, sıhhat versin inşallah.
Amin. Hepimize yavrum.
Ölüm maalesef baki, bir gün öleceğiz.
Var.
Rabbim hayırlı ölümler nasip etsin.
Amin. Hepimize inşallah.
Peki sana göre insanı ayakta tutan, diri tutan şey nedir?
Bence hayat, yaşam, mücadele vermek. Ondan sonra bir şeyleri böyle kafaya koyup onları yapmak için hayatta dik durmamız gerekiyor. Mücadele etmemiz gerekiyor. Hayallerimiz diyeyim.
Çok güzel. Çok güzel.
Hayallerimiz.
İnşallah seni izleyen insanlar da senden bir şeyler öğrenmiş olur.
İnşallah. Ben hep hayallerimin peşinde koşuyorum.
İnşallah abla, inşallah. Ben seni 4-5 yıldır tanıyorum.
Evet.
Gerçekten de dimdik duran, ayaklarının üzerinde durabilen bir kadınsın.
Aynen öyleyim.
Yani burada kamera karşısında çektiğimiz için değil, samimi duygularımızı dile getiriyoruz.
Yok. Aynen. Aynen.
Peki hayat sana ne öğretti?
Söyleyeyim mi?
Söyle abla, içinden geleni söyle.
İnsanlara güvenmemeyi. En dost bildiğim kişiden ben darbe yiyorum mesela. Dost dediğim insandan. İnsanlara hiç güvenemiyorum. Hepsi mi öyle? Hepsi öyle değildir.
Evet.
Ama ben ondan korktuğum için hiçbir insana güvenmiyorum.
Öyle hissettiriyor.
Evet.
Peki kalbinde affedemediğin biri var mı? Varsa neden?
Yok. Herkesi affettim. Çünkü yalan dünya, ölümlü dünya. Hiç kimseyi affetmemezlik diye bir şey yok. Herkesi affet. Orada görüşeceğiz.
Allah gönlüne göre versin abla.
Amin.
İnşallah
İnşallah hepimize yavrum.
umduğunu, düşündüğünü, hayal ettiğin ne varsa Allah misliyle kalbinde iyilik barındıran herkese nasip etsin diyelim.
İnşallah. Amin inşallah.
Son sorumuza geliyoruz. Videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu an seni en çok mutlu eden şey ne?
Sağlığım yerinde, şükrediyorum Allah'a. Her sabah geliyorum. Ayaktayım, dimdik çalışmaya çalışıyorum. Çok güzel şeyler yapmak istiyorum aslında hayatımda.
Evet.
İnşallah da böyle olacak.
İnşallah ablam, inşallah. Amin. Programımıza katıldığın için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah izleyen, gören herkes senden bir şeyler feyz alır.
İnşallah.